Eğer bugün hiçbir şey yapmadınız sağlığınız için, yatmışsanız lütfen yarın oturmayı hedefleyin. Yarın oturduysanız bir sonraki gün ayakta durmayı hedefleyin. Eğer ayakta duruyorsanız yürümeyi, yürüyorsanız koşmayı, biraz koştuysanız daha fazla koşmayı hedefleyin. bin dokuz yüz elli yıllarda İngiltere'de yapılmış çok güzel bir çalışma var. Otobüs şoförleriyle muavinler arasında yapılmış. Ayakta duran muavinlerin oturan şoförlerden daha sağlıklı olduğu ve kalp damar hastalığı riskinin çok daha düşük olduğu bulunmuş. Yani şunu unutmamak lazım. Oturan yatandan, ayakta duran oturandan, yürüyen ayakta durandan, daha hızlı yürüyen normal yürüyenden, koşan hızlı yürüyenden daha sağlıklı. Dolayısıyla her gün on bin adım attım mı hepi hedeflemektense on bin adım atamayacağım, zamanım yok zaten, yatayım bari diyecek hiç arasında bir şey seçmek zorundayız. İlla ya hep ya hiç olmak zorunda değiliz. Ya hep ya hiçi hedeflemek bizi yapsa yapsa fibromiyalji yapar, stresli bir insan yapar, kronik